9. sınıftaki kenafir crazy girl'ler. Sizi unuttum sanmışsınız. Unutmadım oğlum. Vallahi billahi çok yoğun zamandan geçiyoruz. Üniversite hazırlık döneminde şu an YKS sınavına hazırlanan abileriniz, ablalarınız var. Onlar için AYT kampı çekiyoruz. Aha da bak AYT biyoloji video ders notlarım çıktı. Bunun telaşı vardı. Ondan dolayı birazcık geciktirdim sizi. Çok özür diliyorum. Bugün seninle beraber ne yapıyoruz dersek sınıflandırmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Domainlerden bahsedeceğim. Bakteriler aleminden bahsedeceğim. Yani ikili adlandırmadan bahsetmiştik. Tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alem diye sınıflandırma basamaklarını öğrenmiştik. Şimdi dersimize ne yapalım? Kaldığımız yerden devam edelim. Gebertirim bak babana, kaç gündür zaten görüşmüyoruz. Hadi bakalım şimdi ne yapalım, konumuza geçiverelim. Hocam biz 6 tane alem anlatıyorduk toplamda. Kim onlar söyleyelim? Bakteriler, arkeler, 2 tane alem. Protista, bitki, mantar, hayvan diye 6 tane canlı aleminden bahsediyorduk. Sonra dediler ki ya bu 6 tane alemi biz bir de 3 tane süper alem şeklinde sınıflandıralım dediler. Süper alem ne? Alemin bir üst basamağı. Şöyle dediler. Bakteriler ve arkeler bunlar nedir dersek domain diyorlar artık. Yani bir üst basamak gibi düşünebilirsin. Hocam geri kalan protistalar, bitkiler, mantarlar ve hayvanlar alemindeki canlıların tümüne beraber dediler ki kardeş siz ökaryotsunuz. Siz ökaryotlar domainindesiniz. Şimdi tekrar ediyoruz. Kaç tane domain var? Söyle bana. 3 tane. Bakteriler, arkeler ve ökaryotlar. Peki kaç alem var dersen cevabın 6. Bu 6 tane alem bakteri, arke, protista, bitki, mantar ve hayvan hocam. Peki bu gördüğümüz 6 tane aleme baktığımız zaman 2 tane alemin çekirdekleri yok. Kimlerin yok söyler misin? Hocam bakterilerin neyi yok? Çekirdekleri bulunmuyor. Başka kimlerin hücrelerin içerisinde çekirdek yok? Arkelerin içerisinde baktığında, hücreye baktığında çekirdek göremiyorsun. Geri kalan protista, bitki, mantar, hayvan aleminde bulunan canlıların hücrelerin içerisinde çekirdek var. Çekirdek olduğu için onlara zaten ökaryot yapılı canlı ismini veriyorsun. Burasının anlaşıldığını tahmin ediyorum. 3 tane domainimiz var. Toplamda da 6 tane alemimiz var. Bu gördüğümüz alemlerimiz bakteri, arkeler neymiş söyler misin sen bana söyle. Çekirdekleri yok. Bunlar prokaryot. Geri kalanlar bunlar da ökaryot hücre yapısına sahip olan canlılar dedik. Süpersin. Şimdi seninle beraber ne yapacağız biliyor musun? Öncelikle bir tablo göstereceğim. Tabloda canlılardan bahsedeceğim. Genelde tablo üzerinden konu anlatmayı çok sevmiyorum. Ama kabaca neyin ne olduğunu göstermek istiyorum. Ardından da seninle beraber bakteriler alemiyle bu ne yapacağız? Canlı alemlerine geçiş yapıvereceğiz. Bak şimdi hocam. Şimdi ben kendimi öbür tarafa alayım. Toplamda baktığın zaman ne demiştik? Bakteriler, arkeler, protistler, bitkiler, mantarlar ve hayvanlar olmak üzere toplamda 6 tane neyimiz vardı? Alemimiz vardı. Bu canlılardan birinci gördüğün sıra kaç hücreli olduklarını söylüyor. İkinci gördüğün sıra DNA moleküllerinin halkasal mı doğrusal mı olduğunu söylüyor. Yeri gelince hepsini zaten anlatacağım, merak etme. Üçüncüsüne baktığın zaman hücre duvarlarının yapısında ne var bunu soruyoruz.
Dördüncü basamağa baktığın zaman nasıl besleniyorlar? Üreticiler mi, tüketiciler mi? Bunu soruyor. En alt basamakta da bu canlılar depo polisakkarit olarak, karbonhidrat olarak ne biriktiriyorlar? Bunu soruyor hocam. Şimdi kısaca bilmen gerekenleri söyleyeyim. Hemen dikkat etmeni istiyorum. Bakteriler, arkeler bunlar bir hücreli canlılar. Mikroskobik olan canlılar. Gözümüzde ne yapıyoruz? Bunları göremiyoruz. Buradan sonra görmüş olduğum bitkiler, mantarlar, hayvanlar hepsi çok hücreli. Yani gözümüzde görebiliyoruz ama protistler diye bir grup var. Merak etme, anlatacağım. Geri dönüşüm kutusu gibi. Nerede egzantrik canlı var oraya atmışlar. Bu canlılar protistler alemi, protista alemi içerisindeki canlılar bir ya da çok hücreli ne yapabiliyorlar? Olabiliyorlar. Bu önemli bir bilgi, değineceğiz tekrardan hocam. İkincisini soralım. Hocam bakteri ve arkelerin DNA'ları prokaryot oldukları için halkasal, yani bildiğin kolye gibi başladığı yerde dönüp tekrar aynı yerde bitiyor. Protistler, bitkiler, mantarlar, hayvanlar bunların DNA'ları nedir dersek doğrusal. Böyle bildiğin klasik meşhur bildiğin çift DNA zincirinden meydana geliyorlar. Sonra hocam duvarlara baktığımız zaman aklına gelmesi gerekiyor. Mantarlarda kim var dersek kitin var hocam. Eklem bacakların, böceklerin dış iskeletinde de bulunan bir yapı. Bitkilerin duvarında kim var dersek selüloz çeper bulunuyor. Peki protistalara baktığımız zaman bazı türlerinde duvar var, bazılarında yok. Peki hocam bakteri ve arkelerin duvarlarına baktığımızda bakterilerde peptidoglikan, arkelerde yalancı peptidoglikan anlamına gelen pseudopeptidoglikan adını verdiğimiz hücre duvarı var. Güzel. Şimdi bak kaç hücreli olduklarını öğrendik. DNA'larının yapısını öğrendik. Bir de neden bahsettik söyler misin? Duvarlarının yapısından bahsettik. Bu arada hayvanlarda ne yok diye sorarsak söyler misin? Hücre duvarı bulunmuyor. Sen de duvar olsa zaten hocam esneyemezsin yani. Kaya ne gibi? Kalas gibi böyle kaya gibi sağlam durursun yerinde. İşte onun sonrasında devam edelim. Üretici ve tüketici olan türler kimlerde var? Hocam kimlerde? Bakterilerde, arkelerde üretici ve tüketici beslenebilen canlılar var. Protistlerde aynı şekilde var. Bitkilerde hocam üretici besleniyorlar. Ne demek üretici beslenmek? Bu canlılar kendi besinlerini kendisi üretebiliyorlar diyoruz. Ototrof beslenme diyoruz. Peki mantar ve hayvanlara baktığımız zaman bu canlılar da heterotrof besleniyor. Hazır besleniyorlar. Peki depo karbonhidratlar kimler dersek hemen sana söyleyeyim. Bitkilerde nişasta var. Alglerde nişasta var. Geri kalan canlılarda genellikle ne depo ediliyor diye sorarsak söyleyelim. Onlar glikojen depo ediyor. Biz de glikojen depo ediyoruz. Şimdi bugünkü dersimizin konusu ağırlıklı olarak neden bahsedecek Semih Hocam? Bakteriler aleminden bahsedeceğim. Hazır mısın? Şimdi bak Crazy Girl. Hazır mısın? Bakterilere baktığın zaman bu alemde bulunan canlılar kaç hücreli diye soracaklar. Cevabım bir hücreli. Ne demek? Gözle göremiyorum hocam, ufacık canlılar. Ve bu canlıların hücrelerin içerisinde baktığında çekirdek var mı diye soracaklar. Cevabın hayır. Bu canlıların içerisinde çekirdek bulunmuyor. Zarla çevrili organel bulunmuyor. Ne demek zarla çevrili organel? Mitokondri gibi, Golgi gibi, ondan sonra kloroplast gibi etrafında zar olan organeller bu bakteriler alemindeki canlılarda bulunmuyor. Peki DNA var mı? Cevabım var. DNA'da halkasal yapıda. Ne demiştim? Kolye gibi dönüp dolaşıyor. Tekrardan aynı yere geliyor. Sitoplazmalarında kim var dersek söyleyelim hocam seninle beraber. Sadece kim var dersek ribozom adını verdiğimiz bir yapı var. Bu ne yapıyor diye sorarsak protein sentezliyor. Önemli bir bilgi daha buraya da belirteyim. Burada notumu da düzeltmek istiyorum. Bu sitoplazmada bulunan yapı ribozom organel olarak artık ne yapılmıyor? Kabul edilmiyor. Bilgin olsun. Ribozom organel değil. Bahsetmiştik, hücresel yapı diye ifade etmiştik. Ardından hocam hemen bir yan tarafa bakalım. Bakterileri biz canlılar alemindeki bakterileri, bakteri alemindeki canlıları hücre şekline göre, solunum çeşidine göre, beslenme tipine göre, kimyasal boyalarla boyanma durumuna göre farklı gruplarda ne yapabiliyoruz? İnceleyebiliyoruz. Şimdi bak alt tarafta bir tane bakteri var, görüyor musun? Bu bakterinin basitçe şeklini sana şimdi çizeceğim. Ardından bu görmüş olduğun şekil üzerinde özetleyeceğiz. Hemen arkasından da senden değerli hocam iki kere bakterinin şeklini çizmeni isteyeceğim. Niye Semih Hoca bana bakteri şekli çizdiriyor diye merak ediyorsan çizince hocam hakkında daha kolay kalıyor. Allah'ın bakterisiyle küçücük bakteri, gözünü seveyim. Nesinden korkacaksın? Hazır mısın? Şimdi bak şöyle hemen boş bir sayfaya, kalbin kadar temiz bir boş sayfa açayım. Hazır mısın? Şimdi bir bakteriye baktığında en dış kısmında ne var dersek hücre zarı var. Ne varmış söyler misin? Hücre zarı. Hücrenin hücre olduğunu gösteren yapıya biz hücre zarı ismini veriyoruz. Peki hücre zarının içerisinde bir dolu bir sıvı var. S ile başlar söyler misin? Sitoplazma var. Çok güzel. Hücre zarının içini dolduran sıvıya bir sitoplazma diyoruz. İçeride bakterilerde hocam halkasal DNA var. Ne varmış söyler misin? Halkasal DNA. Yani dönüp dolaşıp aynı yerde birleşen bir DNA var. Bütün bakterilerde var mı? Var hocam. Peki hücre içerisinde görev alan DNA'nın kankası R ile başlayan bir tane yapı var. Kim diye sorarsak biz buna RNA ismini veriyoruz. DNA'nın yardımcısı hocam. Görevlerinden daha sonra ne yapacağız bahsedeceğiz. Başka hocam söyleyelim. Bir de protein sentezi yapan R ile başlayan bir şey vardı. Söyle bakayım, bakterinin içerisinde ribozom bulunuyor. Güzel. Ne varmış söyle bakayım. Hücre zarı, sitoplazma, DNA, RNA ve ribozom gördüğünüz üzere bütün bakterilerde bulunuyor diyoruz. Güzel. Peki her bakteride olmayan bazı yapıları söyleyeyim. Bazı bakterilerde ne var dersek genellikle çoğunlukla duvar var ama bakterilerin dış kısmında ne bulunabiliyor? Söyle bakayım bana. Hücre neyi? Duvarı bulunabiliyormuş. Ne bulunabiliyormuş söyle bakayım. Hücre duvarı. Peki bulunmayan bakteriler var mı? Var. Mikoplazma bakterileri duvar ne yapmıyor? Bulundurmuyor ama genellikle bakterilerde duvar var. Güzel. Peki bazı bakterilerde ne var dersek hemen senin için farklı bir renk kullanayım bu bazı bakterilerde olanlar için. Ne var dersek hocam halkasal DNA'ya benzeyen küçük bir DNA parçası var. Buna verdikleri bir isim var. Söyleyelim. Plastik değil, plazmit diyorlar. Şöyle bakayım ne diyorlarmış? Plazmit. Ne işe yarıyor diye sorarsak işte antibiyotik direnç geni gibi genleri aktarmada, bakterilerde gen aktarımı olaylarında bu plazmit kullanılıyor. Mesaj gibi düşünebilirsin. Bir şifre taşıyor. Bir bakteriden diğerine bu aktarılabiliyor. Onun dışında söyleyelim bazı bakterilerde fotosentez yapmayı sağlayan bir yeşil pigment var. Yeşil olduğunu anladım. Ben bilerek mavi şimdi yazıyoruz. Kalemin rengini değiştirme bana, uğraştırma. Biz bu pigmente ne ad veriyoruz? Klorofil pigmenti diyoruz. Devam ediyorum hocam. Bazı bakterilerde değil, bütün bakteriler fazla glikozlarını ne olarak depoluyorlar diye sorarsak bir tane sana bir polisakkarit ismi sana söyleyeceğim. Şeker hocam. Biz bu şekere verdiğimiz isim glikojen ismini veriyoruz. Bu bir polisakkarit. Bunun dışında söyleyelim.
Bazı bakterilerde ne var diye sorarsak aktif olarak hareket etmeyi sağlayan huç deyip şaklattıkları kimleri var bakterilerin? Söyle bakayım bana. Bakterilerde kamçı bulunabiliyor. Bazı bakterilerde ne var söyleyelim. Bu duvarın da üzerinde ne var diye sorarsak hocam kapsül bulundurabiliyorlar. Ne bulundurabiliyorlar mı söyler misin? Bazı bakteriler duvarın da dışında kapsül taşıyabiliyorlar. Bu kapsül neyi sağlıyor diye sorarsak hocam hastalık yapıcı özellik kazandırıyor bakteriye. Bakteri bu sayede hastalık yapabilme özelliği kazanıyor. Bir özellik daha söyleyelim. Bazı bakterilerde hücrenin zarında böyle kıvrımlar var. Bu kıvrımlar sayesinde hemen yazalım ismini, hücre zarı kıvrımı diyorlar bu yapılara. Bu hücre zarı kıvrımı sayesinde bakteriler aerobik solunum yani oksijenli solunum yapabiliyorlar. Gördüğünüz üzere bakterinin eti budu bu şekilde hocam. Şimdi tekrar edelim, ne var diye sorarsak tekrar edelim. Hücre zarı, başka ne var başka? Sitoplazma için dolduran sıvı. DNA, RNA, ribozom standart. Başka glikojen standart. Bu sonradan aklıma geldi. Hemen ilave ettim. Bunun dışında her bakteride olmayan yapılar kimler söyler misin? Hücre duvarı her bakteride bulunmuyor. Hadi senin için mavi renkli yapayım da bunda ne olduğunu anla hocam. Bu her bakteride olmadığını anlamanı istiyorum. Hücre duvarı her bakteride bulunmuyor. Kapsül her bakteride bulunmuyor. Plazmit, kamçı, hücre zarı kıvrımı, klorofil pigmenti bütün bakterilerde bulunmayan yapılar. Aha bak eti budu bu kadar bütün bakterilerin. Kaç kere çiziyorsun bunu? 2 kere çiziyorsun. Bana da haber veriyorsun. Gebertirim hocam. Bunu söyledikten sonra bak hocam yan taraftaki bakteri aynısı hocam. Ne var demiştik söyle bakayım. Halkasal DNA var içeride gördüğün üzere. Ribozom bulunuyor. Protein sentezi yapmayı sağlayan yapı içeride. Güzel. Peki pilus dediğimiz bir yapı vardı. Şu alt taraftaki şekli iyice beter hale getirmemek için çizmedim. Bakterilerin birbirine tanımasını, birbirine tutunmasını ve gen aktarımı olaylarında görev alan bir yapı. Ne diyoruz diye sorarsak bunu da hemen seninle beraber üzerlerini mavi renkli çizelim. Halkasal DNA, ribozom, pilus. Plazmit neydi? Bir bakteriden diğerine ne aktarılmasını, antibiyotikler ile kimyasal maddelere karşı direnç genlerinin aktarılması sağlayan küçük DNA parçaları var. Biz bunlara plazmit ismini veriyoruz. Kapsül neydi? Her bakteride olmayan, hastalığa sebep olan, bakterilerde hastalık yapma özelliği kazandıran yapılara kapsül diyoruz. Peki hücre duvarı var mı? Bakterilerin çoğunda bulunan bir yapı demiştik hocam. Mikobakterium, mikoplazma bakterilerinde hücre duvarı bulunmuyor dedik. Hücre zarı var mı? Bakterilerde var. Sitoplazma var mı? Var. Kimdi söyler misin? Kamçı her bakteride bulunmayan, bazı bakterilerde bulunan ve aktif olarak yer değiştirmeyi sağlayan yapı dedik. Güzel. Şimdi bakterinin özelliklerine beraber bir daha bakalım. Neymiş bunlar? Söyle bana. DNA neydi bakterilerde? Halkasal yapıda bir DNA bulunuyor bakterilerin yapısında. Güzel. Hemen şu kalemimizi kalınlaştıralım. Devam edelim. Plazmit neydi? Bakterilerde, bazı bakterilerde, hücrelerde DNA dışında, hücredeki DNA dışında bulunan halkasal yapılı DNA parçalarına plazmit ismini veriyoruz. Hocam bulunduğu bakterinin antibiyotik ve kimyasal faktöre karşı daha dirençli olmasını sağlıyor. Güzel. Peki bakterilere baktığımız zaman aktif ya da pasif olarak ne yapabiliyorlar?
Hareket edebiliyorlar. Piluslar neydi söyler misin? Zarın dışarı doğru uzanmasıyla oluşmuş olan yapılar demiştik. Depo karbonhidratları kimdi diye sorarsak bakterilere söyle bakayım bana, glikojen demiştik. Hücre duvarı var mı bakterilerde? Var. Aha da sana şunu soracak hocam, bak sınavda sorar, haberin olsun. Diyecekler ki bakterinin duvarında ne var? Diyeceksin ki hocam proteinden ve polisakkaritten oluşmuş olan bir yapı peptidoglikan. Duyamadım. Peptidoglikan. Protein demek hocam. Oradan aklında tut. Peptidoglikan glikoz şekeri aklına gelsin hocam. Peptidoglikan neyden? Protein ve polisakkaritten meydana gelmiş bir yapı, bakterilerde duvar bulunabiliyor dedik hocam. Kapsül neydi? Bakterilerde hastalık yapıcı özellik kazandıran en dış kısımda bulunan yapıya kapsül ismini vermiş. Şimdi bunu söyledikten sonra bir baksan Allah'ını seversen. Bakterilere virgül şekilli bakteri var, spiral var, çubuk şekilli bakteriler var. Gördüğünüz üzere mikroskop altına bakteriler bu şekilde ne yapıyorlar? Görülüyorlar. Bu gördüğümüz küre, çubuk, virgül ya da spiral şekli bakterileri şekline göre ne yaptığımızda, sınıflandırdığımızda söylediğimiz bir şey. Şimdi bakmanı istiyorum. Bir bakteride bulunan plazmitler. Hatırla plazmitin ne olduğunu. Bakteri içerisinde bulunan küçük DNA parçalarına biz plazmit demiştik. Bu yapılar kapsül oluşmasını sağlamıyor. Kapsül ne yapıyor? Hastalık yapıcı özellik kazandırıyor. Antibiyotiklere ve kimyasal maddelere karşı direnç kazandırıyor mu? Tabii ki de hocam. Bir bakteri plazmite sahipse, antibiyotiğe direnç geni kazanmışsa başka bir bakteriye bunu ne yapabiliyor? Aktarabiliyor. Kamçı oluşmasını sağlar mı? Yok, daha neler hocam. Plazmitin böyle bir özelliği yok. Bakterilerin birbirine tutunmasını sağlayan yapılar kimdir dersek pilus, küçük uzantılar hocam. Bunlar bakterinin tutunmasını sağlıyor. Bize plazmitin görevini söylemiş. Cevabımız yalnız 2, yani A seçeneği oldu. Devam ediyorum. Bakterilere baktığımız zaman nasıl besleniyorlar? Ne yiyorlar, ne içiyorlar? Diyorsun ki hocam bazı bakteriler kendi besinlerini kendisi üretiyorlar. Biz bunlara ototrof diyoruz. Kendi besin üretebilen bakteriler var. Bir de hazır besin yiyen bakteriler var. Bunlara da heterotrof bakteri ismini vermiştik. Peki ototrof bakterilere bakmanı istiyorum. Bunlar kendi besinlerini kendileri üretebiliyorlar. Ne yapıyorlar? Işığı kullanabiliyorlar ya da kimyasal enerjiyle besin sentezi yapabiliyorlar. Sana diyecekler ki bir bakteri ototrofsa, kendi besini kendisi üretebiliyorsa bu canlı, bu bakteri ya ışığı kullanıyordur ya da inorganik maddeleri oksitleyerek enerji elde ediyordur. Peki bir canlı, bir bakteri ışıkla ATP sentezi yapıyorsa biz böyle bakterilere fotoototrof, Türkçesi ışıkla kendini besleyebilen ya da fotosentetik bakteri desen de doğru hocam. Ya da kemototrof bakteri diyoruz. Kemosentez yapan bakterilere de kemototrof bakteri ismini veriyoruz. Peki hocam bununla ilgili bilmen gereken bir püf noktasını sana söyleyeyim. Fotoototrof olan bakterilerin besin üretebilmesi için, hayatlarını sürdürebilmesi için neye ihtiyaç duyuyorlar? Şöyle bakayım. Işık lazım ama kemosentez yapan bakterilerde ışık kullanımı yok. Onların ışıkla işi yok. Yani ışık olsa da ışık olmasa da, hava gece de olsa gündüz de olsa fark etmez. Kendi besinlerini kendileri üretebiliyorlar. Neden? Çünkü püf noktamız bunlar inorganik maddeleri ne yapıyorlar? Oksitleyebiliyorlar Crazy Girl. Tebrik ediyorum. Hocam parazit bakterilerimiz var. Bir de çürükçül bakterilerimiz var. Bunlar da heterotrof beslenen, Türkçesi hocam hazır beslenen bakterilerimiz. Mesela parazit bakteriye bakıyorsun. Bir başka canlı üzerinden yaşıyor. Onun üzerinde Besin ihtiyacını karşılıyor ve genellikle o bakteriler, parazit bakteriler bir başka canlıda hastalığa sebep oluyorlar. Parazit bu yüzden ismini veriyoruz. Bir de hocam çürükçül bakteriler var. Bunlar da inanılmaz. Hocam dışarıya sindirim enzimi salgılıyorlar. Bu salgılamış oldukları sindirim enzimleri sayesinde dışarıdaki hocam organik atıkları ve canlı kalıntıları ne yapıyorlar? Parçalıyorlar. Yani bir bitki ölmüş, bir hayvan ölmüş, sıkıntı değil. Bunlar gelip dışarıya enzim gönderiyorlar ve bu sayede ölmüş bitki ve hayvan artıklarını parçalıyor. Kimler? Parazit bakteriler. Hadi bana söyle, bir bakteri heterotrof besleniyorsa, tüketici ise ne diyorsun? Ya hocam hastalık yapıcıdır, parazit bakteridir ya da kimdir? Çürükçül bir bakteridir. Çürükçülü ayrıştırıcı bakteri de diyoruz hocam. Ayrıştırıcı ölenleri parçaladığı için bu şekilde isim almış diyoruz. Güzel. Şimdi bunu söyledikten sonra ayrıştırıcı bakterilerin ne iş yaptığını söyleyelim. Bunlar organik maddelerin inorganik maddelere dönüşmesini sağlıyor. Madde döngüsünde ne yapıyorlar? Etkili olan canlılar diyoruz. Kimler için? Ayrıştırıcı bakteriler için. Şimdi geldik hocam bakterilerin solunumuna. Bakteriler oksijenli solunum yapabiliyorlar. Oksijen kullanıyorlar. Oksijensiz solunum yapabiliyorlar ya da fermentasyon da yapabiliyorlar. Mesela fermentasyondan kastım etil ve laktik asit ürettikleri için etil alkol ve laktik asit fermentasyonu yapabiliyorlar. Mesela aklına şey gelsin. Ne hocam? Laktik asit fermentasyonu yapan yoğurt bakterisi aklına gelebilir. Ne yapıyor diye sorarsak yapmış olduğu işle sütü yoğurda çeviriyor. Peki biz neden hocam üzümden sirke yapımında, alkollü içecek üretiminde etil alkol fermentasyonu yapan kimleri kullanıyoruz? Bakterileri kullanabiliyoruz. Yani bakteriler solunum da yapabilir, fermentasyon da yapabilir. Bakmanı istiyorum hocam. Biz bakterilere şu şekilde 3 tüpe bakmanı istiyorum. 3 tane bakterimiz var. Bir bakteriye bakıyorum tüpün dibinde yaşıyorlar. Bir bakteriye bakıyorum tüpün en yüzeyinde yaşıyorlar. Bir bakteriye bakıyorum maşallah tüpün her tarafında yaşıyorlar. Şimdi sana diyecekler ki bu bakterilerden ilk bakteri olan bakteriler nasıl solunum yapıyorlar? Cevabın zorunlu anaerobik. Türkçesi bu bakteriler oksijeni sevmiyorlar. Oksijeni sevmeden hayatlarını sürdürüyorlar. Bunlar için oksijen zehir etkisi yapabiliyor. Biz böyle bakterilere ne diyormuşuz? Zorunlu anaerobik. Mecbur oksijensiz solunum yapan bakteri diyor. Sağ tarafa bak. Bak bunlara bakıyorsun. En sağdaki tüpe baktığında dipte hiç yok. Ortada hiç yok. Alayı pamuğun olduğu yüzeye toplanmışlar. Bu bakterilere verdiğimiz isim zorunlu aerobik solunum yapan. Ne demek hocam? Bu canlılar, bu bakteriler sadece oksijen kullanabiliyorlar. Başka bir şey ne yapamıyor? Kullanamıyorlar. Oksijensizlik olduğu zaman, oksijen bittiği zaman ölebiliyorlar. Sıkıntılı bu bakteriler için. Peki ortaya bakıyorsun fakültatif. Türkçesi fakültatifin üniversite okumuş değil tabii ki de isteğe bağlı anlamına geliyor. Yani bu bakteriler hem oksijen kullanabiliyorlar hem oksijensiz de hayatlarını sürdürebiliyorlar. Peki sana bir soru sorsam bu bakterilerden hangisi oksijen olsun ya da olmasın hayatını sürdürmekte daha avantajlıdır? 1 nolu tüp mü, 2 nolu tüp mü, 3 nolu tüp mü dersem diyorsun ki hocam 2 nolu tüpteki fakültatif bakteriler hem oksijen varken hem Oksijen yokken yaşayabildikleri için bunlar biraz daha ne avantajlı durumdadır diyoruz. Güzel. Ne demiştik fakültatif için? Bunlar hocam hem oksijenli solunum yapabiliyorlar hem fermentasyon yapabilen canlılarımız. Bu bakterilerin iki çeşidi var. Geçici aerop ve geçici anaerop. Geçici aeroplar ne demek diye sorarsak bunlar hocam geçici sürede ne yapıyorlar? Oksijenli solunum yapıyorlar. Normalde oksijensiz ne yapabilir? Fermentasyon yapabilen bakterilerimiz. Bir de hocam geçici anaeroblarımız var. Bunlar hocam ne yapıyorlar dersek geçici olarak fermentasyon yapıyorlar. Normalde ama oksijenli solunum yapan bakteriler diyoruz. Bunlara biz fakültatif, isteğe bağlı anlamına gelen fakültatif ismini veriyoruz. Şimdi bak çıkmış bir ÖSYM sorusu, iyi bakmanı istiyorum. Fotosentez yapan bir bakteride neler bulunur? Eğer bu canlı bir bakteri ise bir kere ribozom olması lazım. Peki fotosentez yapıyorsa hangi pigmenti olması da lazım dersek söyle bakayım. Klorofil pigment olması çok iyi olur. Peki sentrozom hocam o ne diyorsun? Ökaryot hücrelerde bahsedeceğim. Organeller kısmında bahsedeceğim. Hocam hücre bölünmesinde görev olan bir yapı diye ifade ediyoruz. Hücrelerde organeller bölümüne geldiğimiz zaman tekrardan bu sentrozomdan, Golgi'den, Koful'dan önemli bilgilerden bahsedeceğim. Çekirdekçik prokaryot yapılı hücrelerde bulunmuyor hocam. Bir canlı bir bakteri fotosentez yapıyorsa ribozom ve klorofil pigmenti var diyorum. Doğru cevabımız A seçeneği oldu. Geldik hocam bakterilerin üremesine bakmanı istiyorum. 20 dakika olmuş, gayet güzel gidiyorsun. Bakteriler koşullar iyi ise yaklaşık 20 dakikada bir ne yaparlar? Bölünürler ve bu sayede hızlı bir şekilde üremiş olurlar. Biz buna ikiye bölünme diyoruz. Bak sorularda göreceksin. Basitçe bakteriyi hop ikiye ayırıyorsun hocam. Bakteri ne yapıyor? DNA'sını eşliyor. İyi bakalım. Bakteri DNA'sını eşliyor. Eşledikten sonra sitoplazma bölünmesi oluyor. Ardından iki tane yavru bakteri elde ediyorsun. Bu sayede bakteriler hızlı bir şekilde birey sayılarını arttırabiliyorlar. Şartlar uygunsa dediğim gibi 20 dakikada bir birey sayılarını arttırabiliyorlar. Şimdi gel bakalım şuradaki etkinlikleri çözelim. Diyor ki günümüzde canlılar üst alem anlamındaki nokta nokta olarak isimlendirilen 3 ana grup. Neydi? D ile başlar. Söyle bakayım. Domain demişti. Tebrik ediyorum. Peki bakteriler ve arkeler ne diyor? Yapıda oldukları için çekirdekleri ve zarla çevrili yapıları bulunmaz diyor. Şimdi sen diyorsun ki hocam kim olabilir dersek söyle bana, prokaryot yapıda oldukları için bakteri ve arkeler zarla çevrili yapıları yok, çekirdekleri bulunmuyor dedik. Bakteriler duvarında protein ve karbonhidratlardan oluşmuş olan bir yapı var. Peptido bir şey. Neydi lan söyle bakayım? Peptidoglikan. Peptidoglikan. Aferin hocam. Bulunuyor duvarlarda. Bakteri eşeyisi olarak nasıl yürüyor? Söyle bakayım bana. Neydi? İkiye ne? Kaça bölü ne? Heh, ikiye bölünerek iki tane bakteri oluşturuyor. Prokaryot canlılar beslenmelerini ototrof ya da ne diyordun? Ototrof kendi besini kendi üreten. Neydi? H ile başlar. Heterotrof besleniyorlar. Bakteri sitoplazmasında DNA doğrusal mı halkasal mı? Çizdiği şekli biliyorsun. Hocam halkasal yapıda DNA bulunuyor. Bakteri ve arkelere baktığımızda birbirinden ribozomlarında bulunan RNA'ları bakımından farklılık gösteriyorlar. Arkelerde bu ribozomlarındaki farklılıklardan tekrardan bahsedeceğim. Peki bir bakteri ototrof olarak besleniyorsa ya kemosentez yapıyordur İnorganik maddeleri oksitliyordur diye sana belirtmiştim. Ya da şöyle bana F ile başlar fotosentez yapan bir bakteri olabilir. Fotosentetik bakteri de diyebiliyoruz. Güzel. Şimdi konjugasyondan bahsedeceğim. Merak ediyorsan sorularda karşına gelebilir diye bir ihtimal bu bilgiden vereceğim. Ardından endospor ne demek? Anneniz mutlaka dışarıdan süt alıyordur yoğurt yapabilmek için. Onda mesela sütü kaynatıyoruz. Bu olaydan bahsedeceğim. Ardından ekolojik öneminden bahsedip soru çözüp dersimizi tamamlayacağız. Arkelere geçi geçi vereceğiz. Gel hocam hemen göstereyim. Bak şöyle oluyor hocam. Bakteriler, aynı tür bakteriler tek yönlü olarak gen aktarımı yapabiliyor. Burada küçük bir yapı var. Söyler misin? Plazmit. Bak burada bir bakteri var. Burada da bir bakteri var. Bu bakteri karşıdaki bakteriye plazmitini eşleyip karşı taraftaki bakteriye aktarıyor hocam. Bir köprü kuruluyor. Bu köprü sayesinde piluslar yardımıyla plazmit aktarımı gerçekleşiyor. İki bakteri de artık bu özelliğe sahip olmuş oluyor. Bu olay bittiği zaman bu köprü kurulduktan sonra ayrıldıktan sonra bir birey sayısında bir artış oluyor mu diye sana soracaklar. Diyeceksin ki hayır, birey sayısı artmıyor. Burada bakteriler ne olmuş oluyor diye sorarsak söyle bakayım bana, gen aktarmış oluyor. Bak alışveriş değil, tek yönlü bir gen aktarımı olmuş oluyor. Bu sayede bakteriler ne kazanıyorlar diye sorarsak bu genetik yapılarını değiştirmiş oluyorlar. Bir antibiyotiğe direnç geni kazanmış oluyorlar. Yapamadıkları bir özelliğe sahip olmuş oluyorlar. Bunu neyle yapıyorlarmış? Konjugasyonla yapıyor. Çok güzel. Bu olay bakteride kalıtsal çeşitliliği arttırıyor diyoruz. Endospor ne? Bak bunu da göstereyim. Hocam bakteriler ortam koşulları kötüleştiği zaman ne yapıyorlar? Hızlı bir şekilde aksiyon alıyorlar. Her bakteri yapmıyor bu arada bunu. Bakteri ne yapıyor hocam? Şartlar kötüleşti, sen ocağın altını açtın, sütü kaynatmaya başlıyorsun. Bakteri diyor ki eyvah oğlum yanıyor, sıcaktan gebereceğiz diyor. Hemen bakteri şunu yapıyor. Hızlı bir şekilde DNA'sının etrafına bir kabuk oluşturuyor. Kabuk oluşturduktan sonra bu kabuğu koruyarak hayatta kalmaya çalışıyor hocam. Yani bakterinin kötü koşullarda kendini korumaya çalıştığı bir duruma biz ne diyoruz dersek endospor ismini veriyoruz. Amaç burada üremek değil, amaç burada hayatta kalabilmek. Şartlar kötüleştiği zaman hayatta kalmaya çalışıyor bakterilerimiz. Çok güzel. Peki ekolojik öneminden bahsedelim. Fotosentez yapan bakteriler atmosfere ne veriyorlar? Oksijen veriyorlar. Kemosentez yapan bakteriler atmosferdeki azotu bitkinin kullanabileceği azot tuzlarına dönüştürüyorlar. Bahsedeceğiz madde döngüleri kısmında. Çürükçü olan bakteriler organik atıkları parçalıyorlar. Ortama inorganik madde veriyorlar. Bu sayede madde döngüleri ne yapıyor? Devam ediyor. Ölen bitki ve hayvanlar ne yapıyor? Madde döngüleri yardımıyla parçalanıyorlar. Biyoteknolojik çalışmalarda kullanılıyor. Varsa akrabalar içerisinde şeker hastası, insülin hormonu bakterilere ürettirebiliyor. Büyüme hormonu yine bakterilere ürettirilebiliyor. Aşı tedavisinde ya da serum eldesinde, ilaç üretilmesinde kimleri kullanıyoruz? Bakterileri kullanıyoruz. Bir de ne var meşhurlardan? İşte şu an için çok bir gündem botoks, doğru mudur? Bir bakteri tarafından üretilen botulinum zehri dediğimiz bir botoks var. Bunu sinir ve kaslar arasında uyartı geçişini engelliyoruz. Bu sayede dediğimiz migren, aşırı terleme, işte rüyamızda geceliğin dış sıkma gibi bazı rahatsızlıklar ne oluyor diye sorarsak söyler misin? İyileştirilmeye Çalışıyor diyoruz. Güzel. Şimdi bunu da çözüverelim seninle beraber. Bakmanı istiyorum. Bir petri kabındaki besi yerinin bir yarısını oksijen kullanan, diğer yarısını oksijen kullanmayan iki farklı bakteri ekilmiş. Petri kabı içerisine hava girmeyecek şekilde kapatılmış ve bakteri üremeye bırakılmış. Ne olmaz? 1. Kısa süre sonra petri kabında su miktarı artar. Niye? Oksijen kullanan bakteri karbondioksit ve su üretir. İlk evrede oksijen kullanan bakteriler ürer. Niye? Çünkü aerobik solunum yapmaları gerekiyor. Her iki türe ait bakteriler sürekli olarak üremeye devam eder mi diye sana sorarsam diyorsun ki hocam kabın kapağını kapatmışsın. Nasıl üresinler? Bir süre sonra oksijensiz ortam oluşur mu diye sorsak evet, oksijen bitecek bir yerden sonra kabın ağzını kapattığımız için. Oksijen kullanan bakteriler kullanmayanlardan önce ölecek çünkü solunum yapamayacaklar. Hangisi gerçekleşmez diye sorarsak sürekli bakteriler üremeye ne yapmaz? Devam etmez dedik ve ardından bir sonraki dersimiz çok kısa bir ders olacak. Arkeler aleminden ne yapacağız? Bahsedeceğiz değerli hocam ve arkelerle beraber bakterileri kıyaslayacağız. Bir de tekrar etmiş olacağız. Buraya kadar sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sınav sonuçlarınız nasıl geçti gençler? Çok merak ediyorum. Vallahi billahi yani yazılılarda baktım herkes yardır yardır. Semih Hoca'dan sağ olun var olun çalışmışsınız. Mutlu oldum. İnşallah sınavda benzer sorular gelmiştir. Sınavla ilgili yorumlarınızı da yorumlara bekliyorum gençler. Yorumlarınızı okuyorum. Diyeceklerim bu kadar. Arkeler alemiyle ilgili konumuzda görüşmek dileğiyle diyorum. Canlıların sınıflandırılması bölümüne giriş yap. Çaps diyorum, kapatıyorum. AYT Biyoloji kampına ben 12. sınıftaki abileriniz ablalar için devam ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.